Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Hatta zurnanın götümüze girdiği yere. Kimse görmeden seni hemen bagajıma atmam lazım. Yok bir şey ya. Bayılmış. Kendine gel lan. Lan kendine gel lan. Hoş.
It was nice not knowing you.
Psikopat. Ne bu lan, kafa yapıyor mu amına koyayım? İki tane içsek de hiçbir şey hatırlamasak bugüne. Ben bir arabama ceset bırakıp geliyorum.
But I have other people to look out for.
Parasızlıktan bulaştığımız işlere bak arkadaş ya. Komutanım bunlar bizim. Bunlar bizim komutanım. Tamam, sünger kullan. Islatalım. Amına koyayım. Tek ge gene döktüm. Bu adam yakalanır, ben size diyeyim yani. Bu adam <laughs> yakalanır kesin. Tamam, yeşillikleri suladık ya. Sıkıntı yok. Yeşillikleri <laughs> suladık. Bilerek yaptım yani. O kadar da sakar. O kadar da sakar değiliz. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Olabiliyor böyle iş kazaları ya bazen. Bu sektör zor, iş tutunması zor yani. Patron şu sakarlıklarımı görse kesin beni de öldürür. Abi bu kovayı ben niye sürekli deviriyorum ya? Altına dumbbell falan mı bağlasam düşmesi sürekli. Ama bu sefer de kal... Oğlum bir daha dökülürsen var ya işeyerek doldururum seni ha. Kovayı on beş kez devir. Evet. Ben de zaten bu başarımı, bu başarımı kazanmak için bilerek şey yapıyordum. Tabii. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Ha mesela on altı kez devir başarımı yokmuş. Vallahi fıstık gibi temizledik evi. Gıcır gıcır oldu. Da yalnız yani. İki kata ödeme isterim. Beni çok uğraştırdı. Adam beni de öldürür şimdi, yüzüne de söyleyemem. Bıçağı bende kardeş. Ha? Uçma halini ben temizledim. Şantaj yaparım amına koyayım. Götüm yemez ya.